Bugün çok gururluyum. Gururluyum çünkü dünyanın en şerefli mesleğini icra ediyorum. Gururluyum çünkü Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmenliğinin ilan edildiği bu 24 Kasım'ı sizlerle mutlu olarak kutluyorum. Gururluyum çünkü canım annemin, bu vatan uğruna şehit olmuş canım babamın üç kız evladı için kurduğu hayalleri ve bize aşıladıkları öğretmenlik sevdasını gerçekleştirmiş bulunuyorum.
24 Kasım Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul buyurdukları gündür. Tüm meslektaşlarımın gününü yürekten kutluyorum. Hepimizin yaşamında öğretmenlerin emeği ve çabası yadsınamaz. Ancak bugün sıradan ve saygınlığı yok olmuş bir meslek haline gelmiştir. Mesleğimizin saygınlığının yeniden kazandırılması için meslektaşlarım başta olmak üzere herkesi bugün bir kez daha düşünmeye davet ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı.
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı.
Görev ve sorumluluklarımı bilerek.
Görev ve sorumluluklarımı bilerek.
Bunları davranış halinde göstereceğime.
Bunları davranış halinde göstereceğime.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Hayırlı olsun.
Harika görünüyor. Merak. Evet. Gel.
Kıskanırım uçan Esen yelden sakınırım. Bir çek nura doğru can vatan Türkiye olsun. Yurdum seni yüceltmeye.